Buraya örnek yapmış.
Bunu, bunu niye böyle sarmışlar?
Bu da köklendirme yapıyorlar da.
Ha.
Ağaç ne kadar kuvvetli olursa çok verir. Ağları çizdiğin zaman. Bu sakızlarımız on yıl önce, on beş yıl önce Demirci'de başladı. Bunlar üretim. Benim tarlamda yedi ağaç sakız vardı. Oradan ürettiler. Orman Bölge Müdürlüğü bütün yaydı her tarafa, bu uygun yerlere aşı yaptı. Ondan sonra üretmeye, üretime geçti. Köyümüzde aşağı yukarı on beş senedir bu iş devam ediyor. Aşılama, üretme. on, on bin ağaca yakın şeyimiz var, sakızımız var köyümüzde. Her sene bunu Orman Şefliği, Orman Bölge Müdürlüğü bakımını yapıyor. Şimdi artık bundan sonra verime hazır. Ağaçlarımız yetişti. İşte verime hazır ağaçlarımız bundan sonra artık mahsule üretime başlanacak, satışa. Evet, yüksek bir ürün de köyde pek bunu bilen yok. Bilmediği için halk bilmediği şeye de pek girmiyor yani bunun pazarlamasına. İlk bunları toplama, üretme hakkı köylülerin, orman köylülerin. Onlara daha öyle bir talep yok şimdiye kadar. Teşvik ediyoruz da işte halk bilmediği için bu işten para getirileceğini, gelirini pek girmiyorlar, korkuyorlar. Talep çok var zaten bu sakıza. Sakız artık meşhur bir şey oldu. Her bölgede olmaz, bu Ege bölgesine ait. Damla sakızı her e, tatlıların her çeşidinde kullanılıyor. Her yerde kullanılıyor bunu. E, damla sakızlı dondurma, damla sakızlı tatlı. Yani bunu her çok şeylerde kullanılıyor. Artık çiğnemede bile, yani sakız olarak çiğnediğin zaman bile bunu çok faydası olduğunu anlatıyor eski yaşlılarımız. E, ağız kokusunu, işte diş çürüklüğünü önlediklerini söylerler. E, nefes açıcı şey de var yani bunda bir mentollü bir şey var, bir e, tat var. O tattan dolayı nefes de açar değiller. Ağustos ayında çizip altını temizleyip hasata hazırlanıyor artık. Gördüğünüz gibi altına mermer tozları veya beyaz taş döşeyip ondan sonra e, Eylül, Ekim gibi havalar serinleyince Eylül'ün on beşinden sonra artık yirmisinden sonra toplayıp yıkayıp pazara satışa hazırlayın.
Damla sakız damlamış. Bunlar Eylül, Ekim'de yağmurlar yağmadan hasat olacak. Hazırlanmış bak, damlamış. Biraz mermer tozunun üzerinde. Bunlar Ekim'de hasat olacak. Sakızlar çizilmiş, altına mermer tozu serilmiş. Artık damlalar yığılmış bakın. Bunlar Eylül, Ekim'de havalar serinleyince donacak. Ondan sonra bunu alınıp yıkanıp pazara satışa hazırlanacak. Gördüğünüz gibi bakın. Yığın yığın yığılmış, hep ağlamış. Damla sakızlar hep ağlamış. Mermer tozunun üzerinde.